Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel buzdolabında alarm iptal etme işlemi nasıl yapılır? Yani alarm nasıl kapatılır? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. İlk olarak Vestel buzdolabının alarmının neden çıktığını anlamamız gerekiyor. Eğer buzdolabının alarmı sıcaklığın yükselmesi nedeniyle çalıyorsa buzdolabı kapısının açık kalması, elektrik kesintisi ve arıza gibi birçok neden olabilir. Mutlaka buzdolabının kapısının uzun süreli olarak açık kalmaması gerekiyor. Tabii ki elektrik kesintisi varsa ya da motor arıza verdiyse alarm çalabilir. Ancak eğer buzdolabı düşük sıcaklık nedeniyle alarm veriyorsa bunun sorunun genellikle cihazın donanımı ile ilgili olduğu anlaşılır. Fişini çekip takın, ardından alarm tuşu varsa, yani alarm kapatma tuşu varsa bunu da iptal edebilirsiniz. Hala alarm çalıyorsa Vestel yetkili servislerine mutlaka konuyla alakalı destek talebinde bulunun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.